Dağlara mı yazdım, sulara mı yazdım, rüzgara mı yazdım, tez unuttun beni.
Dağlaramı yazdım, sulara mı yazdım? Tez, tez unuttun beni.
Dağlara mı yazdım, yazdım, rüzgara mı yazdım, sulara mı yazdım, tez unuttun beni.
Dağlara yazarken bizim türkümüzü, ayın şavkı vurmuştu suya. Başımı dayayıp bulutların omzuna, kara gözünde kirpiklerin yaraladı beni. Titrek ağaçların dalında, düşen gazelli kasında, bir buhran savurdu bizi çığlık çığlığa. Ay sevdiğim, adını dağlara yazdım. Küçük bir alıntı azat ettim şimdi. Uzak bir vuslata sığındı düşlerim. Ayın şavkı vuruyordu zamanı. Ben, ben ertelenmiş düşlerimin mahkumuyum. Kurumuş topraklara düşen buğday başağı gibi, yağmurdan kaçan bir çocuk gibi sığınmıştım yüreğine. Toprak kokusunu bilir misin? Hani, hani ıslanınca kundak gibi sarar bedenini. Cigara dumanını bilir misin? Hani hüzünle sarıp bütün acını içine çekersin defalarca. Ciğerlerini delercesine, nefesin kesilircesine, canına bir dumana verircesine ve, ve söndürüp son cigaramı külüne adını yazdım yar.